Can't get no sleep.
Performansını sergiledin aynen.
Şey diyeceğim.
Ağla.
Oyun başı söyledim baş orada.
Ağla. Niye ağlıyorsun? Şunu ağlıyorsun. Şunu ağlıyorsun.
Ya oyun başı dedim ya.
Ağlama.
Sprit,
Amına kodumun köpek balığı seni.
Sprit, Sprit. Birinci sınıfta sınıfta kaldı kanka bu adam. Bu adam yani
Lan birinci sınıfta sınıfta kalmam ne alakalı? Amına kodumun çocuğu.
Yani Anladın mı? Oo. Bak.
Abi sadece zihinsel engelleri birinci sınıfta sınıfta bırakırlar. Zeka geriliğinden kaynaklı bir sene daha kusurlar.
Ya oğlum ne alakası var amına, ne alakası, Sikim ucu.
Çok alakası var. Bunu daha önce benim sınıfımda da bir kişi yaşamıştı. Ama o çocuk mesela sümüğünü falan yiyordu. Muhtemelen sen de
Ya amına koyayım siktir git.
İğrenç.
Gel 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 Patagon, belli oldu.
Gel, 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 Tamam gel gel belli oldu.
Belli oldu.
Seni.
Orospu çocuğu belli oldu. Orospu çocuğunu yakaladık kanka. İslam imposter.
Imposter kamerada adamı kesmiş, o ikiden çıkmış orospu
çocuğu. O işi oğlum ben direkt indim oraya oğlum.
Aynen aynen. Yukarıdan inmedin.
Nerede?
Double atılmış bu arada abi.
Ben oğlum aşağı indim direkt.
Direkt kes, direkt kes. Vent atmış o ikiye.
Kanka kesmiş, kesmiş o ikiye gitmiş direkt. Elektrikleri kesip muhtemelen öyle yaşandı.
Nasıl yani o şey
Başka bir şey yok.
Hasan laboratuvar biz kaç
Ne alaka ben anlamadım. Laboratuvar kaç?
Ne oldu biliyor musun kanka?
Ben bir şey diyeceğim. Elektrikte kaç kişi var? Neye göre neye info?
İkimiz, İkimiz vardı.
İkimiz vardı. Kimse yoktu zaten.
Ha ölü nerede?
Direkt ee, Kameranın,
Ölü kamerada vent atmış.
E, tam tam benim yanımdaydı. Ben görev yaparken.
Kim?
Sen bana baktın oraya. Belki sen vurdun.
Tamam, Ölü... Hayır, oğlum, Biz ölüyü gördük oğlum zaten.
Oğlum biz zaten ölüyü gördük. Geldik o
E tam ölüyü görme benimle ne alakası var ben anlamadım.
Vent atmışsın o ikiden çıkabiliyorsun.
Ben konuşuyorum size. Ben o şeyi gördüm oraya oğlum. Görüm vardı oraya.
Hayır bir de nerede vurdu biliyor musun bence?
Hayır, ben, Ben bir şey izleyeceğim dur bak.
O ikide başka kimse var mıydı?
hayır hayır nerede vurduğunu söyleyeyim size.
Hayır, oğlum, şu an info saçma.
Söyleyebilirsin abi.
Amına, kod, amına kodumun çocuğu dedi ya orada çocuğu derken
Yo ben oyunun başından beri flashıyorum onunla.
Kanki bak.
Bu arada bu arada bir şey sormak istiyorum, sadece bir şey sormak istiyorum. Double atılmış abi. Yan yana mıydı killer yoksa?
Hayır değildi.
Değil, oğlum,
Değildi değildi.
Double değil mi?
Adam diyorum,
Diğer imposter'ı söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Merve Nilda'yı da vurmuş olabilir. Haberiniz olsun. Merve oyunun başında.
Ben laboratuvardaydım.
Bu da sallıyor. Herkesin götünden info görüyor amına koyayım.
Kanka biz sallamıyoruz.
Yüzde yüz info bak biz
biz sallamıyoruz. Bizimki yüzde yüz.
Yo ben kanıtım var mı kanki?
Var.
Ben mesela elektrik kesime yüzü aşağıdaydım zaten. Tam buna ne diyeceğim peki?
Kimse... Peki sana şunu o ikide başka kimse var mı?
hayır, ben, hayır, ben, Elektrik...
O ikide başka kimse var mı?
Kardeşim sana oyunun algoritman var mı?
Ben yok.
Abi o zaman o zaman bir şey diyeceğim. İlk, ilk
Tam sonra
herkes, Herkes infosunu versin.
skip atalım.
Yo yo skip atma olay değil. Hayır hayır. Beni asıyorsan sorun yok dur.
Tamam.
Ben olan şu.
Güvendeydim.
Arda sen neredesin?
Olay ne?
Ne abi olay?
Kanka
ya ben, ben şu an yerimi sallarım zaten.
Yo değilim. Laboratuvardan çıktım. çıkıp elektriğin kapısının önüne gelmiş.
Hasan'la Mermi nerede?
Kanka ben ofisteyim ofiste.
Hasan'la Mermi nerede? Mermi
Ofiste elektrik bağlamanın oradayım. Da pardon
ben laboratuvardayım.
Abi bir şey soracağım.
tamam,
Şu O ikideki olay zaten eğer böyle dağıtırsanız öyle olur da O ikideki olayı ben anlamadım. Duyamadım
Kanka ben anlamadım şey.
Arda, Arda anlatıyorum.
Bir şey diyor ben anlamadım.
Bir uydurmadık kanka.
şey
Dümdüz söylüyoruz.
Vurmuş,
bana göre saçma, info yok.
İlkokulda sınıfta kaldın ya. İlkokulda sınıfta kaldın ya kanka.
tamam,
Anlamamış olabilirsin.
Ya ilkokulda sınıfta
Ee, şimdi anlatıyorum Arda.
Arda nasıl nasıl güldüm biliyor musun Arda?
kalmam benim lise mezun olmadım anlamına gelmiyor. Bilgin olsun.
Arda, Arda anlatıyorum.
Tamam mı? on sene boyunca maçını oynuyor sonra okulu bitirmeyin ben miyim amına koyayım? Hoca tutan dersleri geçmeye çalışan ben miyim amına koyayım? Orospunun evladı.
Tamam kanka, sinirleniyor zaten. Ya üstüne git.
Yok kardeş yani bana adam zahil diyor.
Tamam, tamam.
Bekir sen belki orospu çocuğu olabilirsin. Sen ben bunlar rahatlıkla karşılayabilirsin.
Ya ben cahil kelimesi
Yo ben bu kadar celişeydim I'm sorry.
Ne
Orospu çocuğunu, orospu çocuğunu
Ya aynen.
Küfürler ne be abi?
Oynamayı bilmiyor orospu çocuğu.
Kamera önünde kiralama.
Sana oğlum aptal işi maymun amına koyayım ya. Ben diyorum adamla konuşuyorum soldayım. Adam bana info veriyor amına. Buna burnu tıkalı orospu sözü konuşmaya çalışıyor amına.
Ardam.
Arda burada da sana dedi galiba.
Bana mı diyor? Benim burnum tıkalı değil.
Kardeş adam herkese sallıyor.
Ya orospunun evladı hastayım. Ne bekliyorsun amına koyayım? Neyin tadavasını yapıyorsun? Ananı sikerim bak, elektrik bir kablonu götüne sokarım.
Ben Bekir'e dedim oğlum onu. Sen ne oluyor Arda?
Ya bana demedim mi? Çok özür dilerim bana, Beni olayda yönlendirdiler.
Sen konuyla alakalı çalıyor. La bu konuşmaya çalışıyor. Bak burada et var et var et et. et.
Sana orospu çocuğu.
Ben bana dedin sandım abi.
Va bununla ben ses şimdi. Nerede ölü?
Ananı sikeyim, burada kim yoktur?
Ölü cam barındaydı.
Sol üst tarafta dört kişi var.
Tamam o zaman şimdi o zaman Naşım beni bilir.
Tamam Naşor'la Merve. İkisinden
Ya Ya Naşor ya Mermi.
laboratuvardayım.
Laboratuvarda mısın?
Lan ben ne alaka?
Yo herkes böyle. Hani yürütme şeyi.
O esnada Kayra yanına gitmiş. Tuvalete gideceğini söylemiş.
Ee, Yukarıda da hayır. Yukarıda elektrikte bağlama görevimi yaptım.
Ha.
Diğer elektriğe
Ben mermiye verdim. Bana göre mermi. Böyle oynayalım hadi go.
Ya
Bu şekil Tamam, mermi o zaman.
Ben infom verdim. Ben dedim yukarıdayım amına koyayım.
Tamam da kanka zaten şu an o zaman üç kişiden iki tanesi impostersa birine vermemize öyle gerek yok.
Güzel R P çok iyi.
Lan mermi asıl ne olur şimdi?
Kayra ile Kayra ile İslam oyunu kazandı. Merve asıldı.
Ne alakalı abi?
Şimdi ne alakalı onu anlamadım.
Bana koydun, bana niye sallıyorsun?
Eğer Merve...
Ramus ben onu
Tamam şu an oyun ne alaka bitti bitmedi ben onu anlamadım.
altı kişi var çünkü oyunda yani.
Imposter.
Double geldi oyun bitmiyor ki.
Yine ilkokul, ilkokul mezunu olduğun için.
Kanka çok zor.
Yo belki benim impostersa.
Ondan sonra bana şey diyor.
Ya konuşma amına kodumun makarna kolisi.
Oğlum senin ananı sikerim bak. Anasını siktimin evladı. Amına kodum beyinsiz. Daha demin gördük senin impostor yakalayamış.
Tamam.
Cahil orospu.
Tamam.
Nasıl sik?
Cahil değil kanka, zahil. Zahil.
Neyse ne amına.
Ya Allah kanka elektrikler kapalıydı, hiç koşturamazdım. Laboratuvara giren kimdi? Gerizekalar double da atamamış. Yani şu an Mesela...
Hakan nerede?
Kanka ben yani çok önce girdim ya.
Eğer ki Kayra- ya da İslam abi gerizekalı değilse ya da double atılamamış ya da Merve gerçekten impostermış.
Kan kan girdi oraya. Ne alaka oğlum? Ben Bekir'le tartışıyorum amına kodum yerine.
Ben, ben İslam'a verdim kardeşim.
Vallahi abi elektrikteydim.
Kaan ilk Pato ile Kaan İslam'ı buldular. Salak gitmiş Pato'yu kesmiş ya da Merve
Zaten İslam'ı ben İslam'ı ben Patagon'da bıraktım.
Nasıl beni Patagon'a bıraktın?
dediniz, Merve dediniz, Merve astınız.
Ben, ben laboratuvara girdiğimde ikinizi bıraktım kapıda.
Ee?
Ben dümdüz gittim laboratuvara.
O içeri girdi oğlum.
Nereye?
Ölü nerede ki?
Laboratuvarın girişinde.
Ölü, e, Laboratuvarın girişinde diyor.
Tam orada oğlum dışarı oldu amına koyayım.
Ben orada bıraktım senle.
Hem adam orada mı duruyor sürekli?
Yani ben söyledim.
Ne?
Ben söyledim.
E tam ben de söyledim. Tam ben de söyledim.
İlk turda da İslam'ın olduğunu söyledim.
O ara makara kolisiyle kapışıyordum amına.
Yine İslam'ın olduğunu söyledim.
Ben nerede olduğumu söyleyebilirim vardı.
Ben cahile verdim.
Ben Weapons'ın oradayım.
Teşekkür ederim.
Orospu çocuğuna ver.
İlkokul mezununa verdim ben.
Tam ver. Lise mezunu vardı. E sen de bu arada e, lise mezunusun, bilgin olsun. Hani üniversiteden mezun olamadın ya.
Evet ama ama ben istediğim istediğim zaman gidip mezun olabilirim.
Ee, ee. Diplomanı aldığın zaman ist hayır hoca tutarsan o zaman olursun.
Sen üniversite okudun mu Ramus? Adam okumuş.
Ben şöyle senin ananı sikeyim vardı.
Burayı.
O orospunun evladı.
Ha, üniversiteye hiç gittin mi kapının önünden?
O ananı kilolu yırtayım.
Ulan senin araban gördü üniversitenin içine be orospu çocuğu.
Anasını siktim mi çocuğu?
Senin araban gördü.
Sana orospu çocuğu ya.
Ya Kayra seni de sikerim şimdi.
Alaka amına koyduğum sala bana ne bok atıyorsun?
Sana konum mu çocuk ya?
Amına koydum bu çocuk. Tek şüpheli sensin şu an.
Ya Naşor sen benimle impostor olma kardeşim.
Orospu çocuğu.
Vallahi bak.
Ben sana ne yaptım ya?
Ya oğlum double atmamıza niye double
Ya ben abi lan
Oğlum niye double
vurmadı?
double up ben zaten
atmıyorsunuz?
Niye double atmadınız ben onu anlamadım.
senin yanında duruyorum amına koyayım. Lan zaten yanında duruyorum sen gidiyorken.
Double niye vurmuyor?
Abi double atmanız için yukarıdan şey mi gerekiyordu sizin?
La ben zaten yanında
Yo
Mal gibi
duruyorum.
İslam'la dursa tamam
dolanıyor gerize şanımının
Lan mal
niye niye o zaman
nedir amına koyayım?
kendi kapattın ışıkları kendin
İslam'ı vurduktan sonra vurmadın?
Adamın yanında takıl.
kapattın amına koyayım.
Tamam İslam'ın yanında duruyordun. Niye İslam'ın yanına gelen birini vurmuyorsun amına koyayım?
Hayır bir şey var. Zaten oyun e, iki kişi ölünce bitecekse birinin götüne yapış ve sadece koş amına
İslam abi bak ben sana bir şey soracağım abi.
Ha.
koyayım. Aynı anda Q'ya basıyorsunuz.
İslam abi.
Evet.
Canım abi.
Aynı anda Q'ya
Duyuyor musun?
Koş ben orada Pato'yu vurdu.
basacaksın.
Diğerleri elektriğe gelir diye elektrikte bekledim amına.
Naşor sen konuşma.
Niye bekliyorsun oğlum?
İslam abi. Beni
Abi
Baksana pusu
duyuyor musun
ışıklar
atıyor amına koyayım.
İstiyorsa beklesene.
kapalı ya. Hani ışıklar kapalı ya amına koyayım.
Sakin olun İslam abiye ben oyunu öğreteceğim.
<laughs>
Abi eğer ki sol tarafa seninle beraber kimse girmediyse
Ya sen oynama öğren de sonra şey dersin. Arda oy versene kardeşim.
Arda oy ver Arda.
solda beni vurursan bir daha sol altta bekleme,
Rammus peki niye kamerada adamı vurup vent atıp
Hasta
tamam mı?
o ikiye giriyorsun?
olman yani oy vermemen anlamına gelmiyor.
Yani bir şeyler konuştukları için çocukları dinliyordum.
Öyle öyle öyle.
Ya ne
Rammus
Çok iyiydi Arda.
dinleyeceksin kola ya?
Arda sen ben ona
kamerada vurup o ikiye niye ventliyorsun?
Salak mıdır nedir lan şura amına koyayım?
öğretmeye çalıştım ama o beni anlamadı. Hala hakaret ediyor.